Üf, amma uzattın ha. Ha. Gel işte eve, sokakta kalacak halin yok ya.
Gerekirse kalırım kızım, ne olacak? Ben bir daha dönmeyeceğim abi. Kandilli sahildeyim. Bana biraz para getir. Ha bir de montumu.
Resim kursuna gideceğim. Gelemem sahile kayalıklara falan. Ayrıca param da yok zaten. Neyse kendin hallet, hadi kapatıyorum, bay bay.
İrem kızım, beyazları çamaşır suyuna bastıracağım. Senin okul gömleğini bulamıyorum. Nerede?
Dolabımdaydı. Neyse getiriyorum.
E getir bari.
Hayatım, benim muayenehaneye gitmem gerekiyor. Az önce söyleyecektim ama unuttum. Bir hastamın dolgusu düşmüş. Onu halledip döneceğim, tamam mı?
Olur git tabii. Bekletmek olmaz.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ya oğlum amma inat çıktın sen de. Hadi gel eve gidelim. Bütün gün burada duracak halin yok herhalde. Kim arıyor? Açsana.
Halis. Adamlarını arattırıp duruyor. İçin için bendensiniz dedi. Şimdi para için peşime düştü. Hıyar.
Dedim sana şu Halis'e güvenme diye, değil mi? Komşunsa komşun. Adam pisliğin teki. Görmedin mi yanındaki kızları?
Gördüm. Hatta geçen bizim Aslı da yanındaydı. Rezil herif. Bir daha da gitmem yanına zaten.
Gitme zaten.
Kerem.
Sen kimsin?
Biraz konuşabilir miyiz seninle? Özel.
Ha, yoksa sen annemin yeni kocası mısın?
Peki bir şey daha soracağım sana Kerem. Benim yüzümden mi dönmüyorsun evine?
Sen umurumda değilsin. Benim derdim annemle.
Bak, eğer sana vurduğu içinse kızgınlığı, inan bana annem bunun için çok üzgün. Gerçekten çok pişman. Eğer niyetin onu cezalandırmaksa bunu fazlasıyla yaptın. İnan bana. Bak, sen yine gel evine. Tamam, istersen konuşma onunla. Ama evine dön. Hiç değilse gözünün önünde ol.
Ne var ne? Tamam ödeyeceğim dedim ya. Tamam kaçmıyorum bir yere, söyle ona. Sanki beni tanımıyor.
Kerem.
Pişman olacağın bir şey yapma sakın, olur mu? Lütfen.
Ya sen de beni çok umursuyormuş gibi konuşmayı keser misin artık? Baba.
Evet, seni önemsiyorum. Evlat. Çünkü annen seni çok önemsiyor. Kerem, bak, biz aslında birbirimize çok benziyoruz biliyor musun? Ben de senin gibi öfkeliydim. Ben de senin gibi anneme isyan ederdim. Hatta annem yüzünden hayatımın karardığını düşündüğüm anlarım oldu. Ama senden farkım neydi biliyor musun? Benim hiç kimsem yoktu. Öfkemi hep içime attım. Hep içime attım. Sonra zararı da bana oldu. Bazen öfkemin içimden taştığı zamanlar oldu. Ne oluyordu biliyor musun o zamanlar? Acısını en yakınımdakilerden çıkarıyordum. En sevdiklerimden.
Beş dakika demiştin. Ben gidiyorum.
Pekala. Git. Ama şunu alır mısın? Al. En azından üzerinde bulunsun. Kendine dikkat et, tamam mı?